Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Örümcek oyunundayız arkadaşlar ve yanımızda dedemiz var. Dedemizi ısırdı.
Aa,
Aman Allah'ım, dedemi ısırdı.
yardım edin. Ne oldu birden burada uyandım. Allah'ım, Allah'ım yardım et. Torunum Pratik. Torunum Pratik ve arkadaşlarının beni kurtarması lazım. Çocuklar kurtarın. Pratik yavrum kurtar beni.
Kübra, dedemi kaçırdı örümcek.
Pratik, dedeyi kurtarmamız lazım. Yaşlı dede, yazık ya. Bu katil.
Evet.
Aa, geliyor, geliyor. Pratik kaç. Eyvah, burada.
Nerede?
Arkanda, kaç kaç.
Allah, bu zombi örümcek. Hii, açıl kapı.
Oo, çok korkunç. Kapı. Geliyor, kaçın kaçın.
Dede neredesin dede?
Ay, Ahmet'i yiyordu az kalsın. Kaçın kaçın. Dede neredesin?
Allah, dedem yok buralarda.
Eyvah, Pratik nasıl bulacağız dedeyi şimdi?
Allah, zombiye bak. Korkunç görünüyor.
Oy, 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 geliyor geliyor geliyor.
Zombi örümcek.
Ay, ne yapacağız? Nasıl bulacağız şu dedeyi ya? Dede neredesin? Duy bizi.
Dedeciğim.
Yavrum sesiniz mi geliyor?
Ah, sesi burada. Ah, gel gel.
Kulağım ağır işitiyor. Yukarıdayım, yardım edin Pratik.
Ah. Ah, dedem burada.
<chuckles> Oğlum.
Dedeciğim iyi misin?
Oğlum çok korktum ben. Bir tane devasa örümcek vardı. Bana inanmayacaksınız ama kocamandı.
Aa, biliyorum dede, burada aşağıda bizi bekliyor ve kapıları kilitlemiş.
Ne? Ay.
Kaçmamız lazım buradan.
Aynen torunlarım. Bakın gelin şurada bir tane görüyor musunuz? Kayık var. Onu alırsak buradan gidebiliriz.
Evet, gördüm dede, gördüm.
<coughs>
Şu anahtarı alalım arkadaşlar. Diğer anahtarı da siz alın.
Oy.
Bir de ne vardı? Pil mi vardı? Bunlarla bir şey yapacağız galiba.
Oy. Yavrum torunum benim ayağım biraz şey yapıyor. Biriniz tutsanız.
Allah, Ahmet
Ay.
Ah!
düştü.
Tuzak kurmuş bize örümcek. Katil örümcek.
Dur yardım edeyim torunum gel.
Aa.
Geliyor. Geliyor arkamızda Pratik dikkat gel.
Oy.
Anne. Allah.
Kaç Pratik. Kaç, hemen arkamda.
Aa, buraya da kurmuş.
Isıracak bizi.
Ah!
Aa!
Aa, dedemi yakaladı.
Çocuklar siz gidin, gidin, gidin.
Git git.
Ah!
Dedemi öldürecek.
Ölüyorum. Ah!
Bırak dedemi.
Dedeyi bırak.
Bırak beni.
Hayır.
Ay.
Oh. Dede iyi misin?
Çabuk torunlarım. İyiyim torunum. <coughs> Ay.
Olamaz, her yere örümcek ağı attı. <laughs>
Aa.
Yavrum Pratik. Bu odaların içinde gizli aletler var. Onlar sayesinde buradan kaçabiliriz yavruşum.
Evet, şu pili alalım mı?
Al oğlum ben de şu anahtarı alayım. Ay.
Tamam.
Hadi. Ay.
Ama bahçeye çıkmamız lazım.
<chuckles> Ay, şöyle bir savurabil...
Aha burada bekliyor.
Ay. Hışt git seni pislik örümcek. Torunlarımdan uzak dur, geliyor.
Dede onu öldürmemiz lazım.
Yavrum.
Buradan kaçalım, gelin gelin. Allah. Aha yakalandım.
Aa, pratiği kurtar, çabuk ol.
<laughs> Ah,
Ah, çabuk gel.
Hayır. Geliyor, kaçın.
çabuk olun.
Gelin torunlarım, kapıyı kapattım suratına. Ah, şuranın anahtarı galiba, açayım da. Ah.
Aç dede, aç aç aç. Ben de şu pili takacağım.
Ah.
Şalteri açacağım.
Yavrum. Yavrum, cebimde hep örümcek zehri vardı, hatırlıyor musun? Yukarıya kilitledi onu. Beni takip edersen zehri aldırtırım sana.
Aa, hepimizi yakaladı.
Hayır. Aa, kaçmamız lazım.
Kaçın kaçın çabuk.
Çabuk kaçın.
Ah, hayır.
Gidiyor. Aa, kurtuldu.
Çabuk kaç, çabuk yukarı kaçın.
Tamam dede tamam. Gel gel. Yukarıda şey vardı. Zehir var zehir, ben gördüm.
Aynen torunum, onu benim cebimden aldı. Ay, şurayı kır.
Burayı kırmamız lazım.
Heh.
Hop kırıldı.
Aa, anahtar lazım turunçu.
Bende bende. Hop.
Aa, süper.
Şimdi ona gününü göstereceğiz dede.
Yavrum, siz hepiniz gencecik çocuklarsınız. Hayatınızı yaşayın. Ben onu yemleyeceğim, tamam mı? Siz de sonra sıkarsınız ilacı.
Tamam dede.
İnşallah ölür.
Ölür mü sence bununla?
Ölür yavrum, ölür. Ölmesin de yaşasın mı?
Tamam dede. Bunu öldüreceğiz. <laughs> Öldürüp buradan kaçacağız hemen.
Hadi gelin beni takip edin.
Hadi.
Oy.
Neredesin pis örümcek? Gel. Gel.
Gel buraya. Bahçede bekliyoruz seni pislik örümcek. <coughs> Oy. Nerede bu?
Hop, sesi geldi.
Aa, torunum yakaladı, örümcek ağı attı bana.
Aa! Oh tamam, zehirledim dede.
Ah.
Al sana pis örümcek,
Ölüyor
Aferin benim oğluma.
al sana.
galiba.
Dur kafasına şununla vurayım.
Geber pis örümcek.
Ih, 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 ih.
Dede bu ölmüyor.
Oğlum
Bence kaç. Dede kaç.
dur şöyle karnına vurayım. Ah, hadi yavrularım, ne yapacağız şimdi?
Ölmedi dede, ölmedi.
Anam geliyor, kaçmayın. Kaçın kaçın.
Ay.
Ay.
Bırak lan torunumu, bırak.
Hayır bırak onu.
Kaçın kaçın. Kaç pratik kaç.
Olamaz. Dede bir kapıları açmamız lazım.
Yavrum aşağıyı patlattık. Ama ne yapacağız ki, oradan nasıl gideceğiz? Bize İngiliz anahtarı lazım.
Onu bulmamız lazım. Arayalım arkadaşlar, tüm odalara bir bakalım.
Nerede ki?
Bir dağılın.
İngiliz anahtarını bulun.
<coughs> Oy.
Aa, burada dedeciğim, burada.
Ben alayım yavrum onu. Bir dakika şöyle. Aldım oğlum. Hadi gel alt katı açalım bununla, pratik oyun. Ay. <coughs> Ay.
Dede iyisin değil mi?
O zehir etki gösteriyor yavrum.
Dede.
Ben gelemezsem bensiz gidin, tamam mı? Ay.
Hayır dede, geleceksin. Doktora gideceğiz.
Ay. Çabuk gelin torunlarım.
Nerede bu?
Geliyor.
Arkanızda kaçın.
Kaç.
Aa.
Allah!
Ana pratik.
Yaklaşma. Kübra yaklaşma.
Ay.
Pratik kaç.
Al sana. Oh tamam. Bir daha bayılttım onu.
Haha.
Yavrum. Yavrum. Alt katı açtım. Çabuk devam etmeliyiz oradan.
Tamam gidelim o zaman hemen. Çabuk olun arkadaşlar.
Ah.
Çabuk olun.
Oy, sarı bir anahtar lazım bize çocuklar.
Hop.
Ben de var dedeciğim, hiç merak etme.
Hah, hah, ah.
Oo sarı anahtar.
Ben alayım bu anahtarı çocuklar.
Tamam.
Hah, tamamdır.
Tamam dede.
Çocuklar hadi.
Buradan mı çıksak dede?
Yavaştan şuradan kaçalım. Gelin benimle birlikte. Ah. Allah!
Ana çabuk ya.
Allah!
Ay! Geri bas Mahmut Hoca.
Abi, ah, ah, beni yakaladı, yukarı götürüyor.
Oh, ödüm koptu. Nasıl?
Yukarı götürüyor.
Olamaz.
Pratiği bırak pratiği.
<laughs>
Ah, ay.
Dede. Nereye gitti dede?
Pratik.
Dedemi gene götürdü yukarı galiba.
Pratik sessizce gel. Pratik sessizce takip edelim, dikkat et.
Dedemi götürdü, dedemi yukarı götürdü gene galiba. Orada öldürecek.
Ay pratik, bunun ağzına sprey sıkmamız lazım.
Şeyi bekliyorum. Dolmasını. <laughs>
Ah, kaçtı. Dede yok burada. Dedeye ne yaptı?
Aa, dedem yok.
Yavrum götürdü beni.
Hayır.
Neredesin dede?
Yavrum, sprey odasındayım.
Ha, tamam biliyorum.
Ne?
Yardım edin, buradayım.
Gördüm gördüm
Aa
Ay.
dedeciğim.
dede. Dede burada mısın?
Ay.
Ha.
Ay. Çocuklar arkanızdan geliyor. Atlayın buradan aşağı çabuk.
Ay geliyor.
Ah. Hayır.
Al sana.
Ah.
Oo.
Ah geber.
Pislik şey. Senin yüzünden ömrümden ömür gitti. Puh, ağzına tüküreyim senin. Hadi.
Korkunç dede, şunun tipine bak ya.
Daha fazla zaman kaybetmeyelim. Hadi çocuklar çabuk.
Kaçalım dede, kaçalım.
Ay.
Ay hadi kaçalım.
Kapıyı açmamız lazım. Son anahtar sizdeydi değil mi?
Ah. Anahtarımı almış örümcek. Anahtarım onda kalmış.
Aa, ne yapacağız şimdi, kapana kısıldık.
Olamaz.
Spreyi sıkman lazım ona tekrardan.
Spreyin zamanı var dede. 47 saniye.
Tamam çocuklar. Hayır, torunum ölecek.
Dayanın arkadaşlar, dayanın.
Aa pratik arkanda, dikkat et.
Kaçacağız, kaçacağız.
Birbirimizden çok ayrı olmayalım.
30 saniyemiz kaldı. 30 saniye sonra zehirleyeceğim onu.
Ay burada geliyor, bizi sıkıştırıyor. Yukarı kaçın, yukarı.
Arkaya kaçalım.
Ah.
Ha,
Pratik yavrum.
geldim dede, geldim. Bir şey yapamaz. Onu temizleyeceğim şimdi.
Bu bana taktı kafayı. Oğlum onu dondurursan tekrar ben onun güzelce ellerinin arasından alırım anahtarı pratik.
Tamam dedeciğim, tamam. Şimdi Az kaldı. Gel buraya gel.
<chuckles>
Ver bize anahtarı çabuk. Hop, anahtarı ver çabuk.
Ah, bu cebinde değil, bunda da değil. Aha buldum. Buldum işte, buldum.
Buldun mu dedeciğim?
Hadi çabuk.
Hemen kaçalım
Oh be.
Çıkışa.
çabuk.
Hadi koşun.
<chuckles>
Çabuk olun.
Hadi. Dede ne oldu sana? Boğazına bir şey mi kaçtı?
Zehir etkiledi galiba.
İyi misin?
Aynen yavrular.
Hastaneye yetiştirmemiz lazım dedemi.
Ah, çocuklar, ben gelemeyeceğim, siz gidin.
Hayır
Hayır
<coughs>
dedeciğim, gidiyoruz.
dede lütfen.
Hadi beraber.
Hadi çabuk, yürü pratik, yürü Kübra, çabuk olun.
Dede lütfen sen de gel.
Yürüyün. <chuckles>
Arkadaşlar Roblox'ta güzel bir oyunumuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.